Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde 2. sınıfın 8. ünitesi olan Pets yani evcil hayvanlar adlı üniteyi işleyeceğiz. Diğer derslerimizde olduğu gibi çalışmamıza ilk olarak ünite kelimelerini öğrenerek başlayacağız. Daha sonra konu anlatımıyla ünitemize devam edeceğiz. O zaman hadi hep beraber önce evcil hayvanlarımızın İngilizce karşılıklarını öğrenmeye başlayalım. Cat, kedi, dog, köpek, bird, kuş, rabbit, tavşan, fish, balık, parrot, papağan, turtle, kaplumbağa, horse, at, duck, ördek, chicken ise tavuk demektir çocuklar. Evcil hayvanlarımızın İngilizce karşılıklarını öğrendiğimize göre şimdi de diğer kelimelerimizi öğrenebiliriz. Basket, sepet, table, masa, chair, sandalye, car, araba, tree ise ağaç anlamına gelmektedir çocuklar. Evet çocuklar, sıra how many sorusuna cevap verebilmeye geldi. How many Türkçe'de kaç tane anlamına gelir ve bir şeyin sayısını yani miktarını öğrenmek istiyorsak how many sorusunu sormamız gerekir. Hemen how many ile ilgili bakalım nasıl örneklerimiz var. How many birds are there? Kaç tane kuş var? There are five birds. 5 tane kuş var. Diğer bir örneğimize bakalım. How many cats are there? Kaç tane kedi var? There are three cats. 3 tane kedi var. Evet çocuklar, artık how many sorusuna da cevap verebiliyoruz. How many sorusuna cevap verebildiğimize göre o zaman şimdi de where sorusuna cevap vermeyi öğrenelim. Where Türkçe'de nerede anlamına gelir ve bir şeyin nerede olduğunu sorarken kullanılır. Peki, şimdi where sorusuna cevap verebilmek için bazı kelimelerimiz var. Bu kelimeleri öğrenelim hep birlikte. In, içinde, on, üzerinde, under, altında, between, arasında, in front of, önünde, Behind arkasında demektir. Evet, artık biz de where sorusuna cevap vermeyi biliyoruz. Peki gelin hep birlikte birkaç tane örnek çözelim. Where is the cat? Kedi nerede? It is in the bag. O çantanın içinde. In, içinde. Where is the apple? Elma nerede? It is on the table. O masanın üzerinde. On, üzerinde. Where is the girl? Kız nerede? She is under the tree. O ağacın altında. Under, altında. Where is the dog? Köpek nerede? It is behind the box. O kutunun arkasında. Behind, arkasında. Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir başka dersimizde tekrar görüşmek üzere. See you next time.